3 Aralık, Dünya Engelliler Günü kutlama değil, ülkeyi yönetenlere görev ve sorumluluklarını hatırlatma günüdür. Bugün hâlâ sokakların, ulaşımın, sosyal mekânların, kısaca hayatın kendisine uygun olmadığı için ya da yardımcı desteği olmadığından sokağa çıkamayan, hayatının neredeyse tamamını dört duvar arasında geçiren engelli vatandaşlarımız var. Engelli evladı olan aileler, benden sonra evladımız ne olacak kaygısıyla yaşamaya devam ediyor. Evladının canına kıyıp intihar eden anne babalar var. Her engel grubunun şartlarına göre asgari hayat standardı için ihtiyaç duydukları tekerlekli sandalyeden, işitme cihazına, hasta bezinden sondaya, hatta sürekli fizik tedaviye kadar uzanan çeşitli ek araç gereç malzeme ve hizmet bulunuyor. Bunların temini için sağlanan devlet desteği ise devede kulak bile değil. Bugün hâlâ erişebileyim yeter dedikleri halde okula gidemeyen, gereken eğitimi alamayan, yetenekleri ne olursa olsun körelip giden engelli vatandaşlarımız var. Engeliyle ilgili türlü sorun yanında erişimden eğitime, istihdamdan ekonomik şartlara kadar türlü olumsuzluklarla boğuşmak zorunda kalan milyonlarca engelli vatandaşımız var. Tam da bütün bu gerçekler sebebiyle 3 Aralık kutlanmaz.